Selamlar arkadaşlar. Mis gibi oldu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız, havuçlu, dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Yapımına geçmeden önce sizlere malzeme listesini vereyim. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tam yumurta ve 1 yumurtanın beyazı, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 paket kabartma tozu, 4 su bardağı un, 1 havuç, biraz dereotu, içine peynir, üzerine 1 yumurta sarısı ve 1 tatlı kaşığı süt. Süslemek için susam. Şimdi mayasız, havuçlu, dereotlu poğaçamızı yapmaya başlayalım. 200 mililitrelik klasik su bardağı kullanıyorum. 1 su bardağı yoğurdu, 1 su bardağı sıvı yağı yoğurma kabının içine alıyorum. 1 tam yumurtayı ve bir tanesinin sadece beyazını ilave ediyorum. Sarısını üzerinde kullanacağız. 1 tatlı kaşığı şekeri de ekleyip karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde 4 su bardağı unun yarısını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuzu ve 2 paket kabartma tozunu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Un miktarı kullandığınız unun kalitesi ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Bu nedenle unu hamurun kıvamına göre kontrollü bir şekilde azar azar ilave edip hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Evet, hamuru yoğurdum. Şimdi bir tane rendelediğim büyük havucu ekliyorum. Doğradığım bir tutam dereotunu da ilave ediyorum. Elimle yoğurarak karıştırıyorum.
Yoğurma işlemi bittikten sonra hamurdan yaklaşık limon büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimle hamuru açtıktan sonra içine peynir yerleştirip kapatıyorum. Kapattığım kısım altta kalacak şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Videomu beğenip mis gibi oldu kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepsini hazırlayarak tepsiye yerleştirdim. Akını içine kullandığım yumurtanın sarısını ayırmıştım. Şimdi yumurta sarısının içine yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar süt ekledim. Yumurta sarısı ve 1 tatlı kaşığı sütü karıştırıyorum. Ve hamurların üzerine fırça ile sürüyorum. Yoğurt da kullanabilirsiniz. Sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Yumurta sarısı ve süt karışımını sürdükten sonra isterseniz çatalla poğaçaların üzerlerine desen yapabilirsiniz. Piştiğinde güzel bir görünüm veriyor. Desen verdikten sonra üzerlerine biraz susam serpiyorum.
180 derecede ayarlayıp önceden ısıttığım fırına tepsiyi gönderiyorum. Altları ve üzerleri güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 30 dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırına göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde yakmadan pişirin. Evet, fırından çıktılar. Çok güzel bir şekilde piştiler ve kızardılar. Yumuşacık, bayatlamayan havucun ve dereotunun lezzet ve aroma verdiği çok güzel bir poğaça tarifini yapmış olduk. Daha önce bu şekilde denemediyseniz denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapıp denedikten sonraki görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Size iç dokusunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız mayasız olmasına rağmen yumuşacık, mis gibi oldu. Gerçekten çok lezzetli bir poğaça oldu. Bugün de videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, Mis Gibi Oldu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açıp yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Başka mis gibi tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her günümüz mis gibi olsun.